Gençler, videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu seriyi sevdim ya. Bir öğrencinin sınav psikolojisi tarzı bir şey bu. Şu an mesela sınava beş ay var. Zaten bu evde olduğum sürece bilin ki ben sınava hazırlanıyorum. Çünkü sınava farklı bir yerde hazırlanıyorum. Şimdi şöyle, biliyorsunuz bir üç gün önce falan ben bir video çektim. Bu videoda yorgun olduğumu söyledim. Gece üçte kalktım, altıya kadar etrafı topladım. İşte çamaşırları falan ayırmıştım. Ve demiştim ki yapacağım, ders yapacağım, okey olacak. Ve kendimi çok sağlam motive ettim. Dedim ki evet, bunu işte böyle ilk üç yüze girenler yapıyor, evet böyle olması gerekiyor. Herkes bunu yaşıyor, ilk üç yüz böyle şöyle falan filan. Böyle kendimi sağlam bir motive ettim. Ertesi gün altı saat çalıştım. O psikolojiye rağmen altı saat çalışmıştım. Bir sonraki gün iki saat, yani dün. Bakalım bugün yine bir altı yedi saat daha çalışmaya çalışacağım. Çünkü daha sürem var. Daha saat beş falan. Çalışacağız bakalım. Ama şöyle bir şey var. Haftalık hedefime ulaşamayacağım gibi. Haftalık hedefime ulaşmam için bugün on iki saat çalışmam gerekiyor. Şu an on iki saat yok bugün de. on ikiden sonrasında gerçi gün olarak sayıyorum. Sıkıntı yok o açıdan. Yani benim için hafta uyandığımda bitmiştir. Yani saat sabah altıya kadar çalışırsam hedefime ulaşmış olacağım. Yine. dört haftadır düzenli çalışıyorum ama bu sıkıntı nereden doğdu biliyor musunuz? Normalde haftalık ben otuz saat çalışıyordum. Ben bunu otuz beş saate çıkartmaya çalıştığım an yamuldum. Gerçekten yamuldum. Bu hafta hedefime ulaşamama neden oldu. Şimdi normalde altı saat çalışırken yani bir gün dinlenmek yetiyordu. Sıkıntı olmuyordu. Ama bunu yediye çıkartmaya başladığım zaman, haftalık otuz beş saat yapmaya başladığım zaman, her gün çalışmıyorum o yüzden haftalık otuz beş. İşte bunu yedi saate çıkartmaya başladığım zaman dinlenme sürem yetmedi. E hal böyle olunca hafta kaymaya başladı. Yani sağlam bir düzensizlik, sağlam bir saçma bir durum oluştu. Bir an bizim araba geçti sandım, abim geçti sandım, farklıymış, benziyormuş. Yani şimdi e, bu seride şöyle, yani ben böyle sınavlara alakalı, böyle sınav zamanım, neler yaşadım falan filan bu tarz videolar çekeceğim. Yani şu an aslında biraz moralim iyi, sıkıntı yok. Yani ben o gün onu toparlanmam çok güzel oldu. Yani şöyle bir şey var ya, birinci gün ders yapamazsın, ikinci gün ders yapamazsın, üç yapamazsın, dört yapamazsın diye böyle böyle gider ve belli bir süre sonra bir bakmışsın ders yapmıyorsun. Böyle bir duruma düşmedim açıkçası. Çünkü ertesi gün altı saat yapabildim o kalkışla. Ondan sonraki günde iki saat ve bugün de yine bir, bir altı saatlik potansiyelim olduğunu düşünüyorum, var diye düşünüyorum. Problemleri bitirmem gerekiyor. Benim hedefim var. Hedefimde işte böyle bir üç hafta içerisinde problemlerin bir kısmını bitirmem gerekiyordu. Bu bir kısmı da son kısmı, yani bitmiş olması gerekiyor. Yani şimdi ona benim ulaşabilmem için tabii ki de yedi saatlik bir çalışma yapmam gerektiğini tahmin ediyorum şu an. Yani planladığımdan bir tık daha uzun sürdü. Zaten ne yapsam öyle oluyor. yedi saat ders planı mı yapıyorum? Abi o ders saat dokuz saate çıkıyor yani. dokuz saatte bitirebiliyorum. Mesela altı saatlik ders planım mı oluyor? Abi yedi saatte sekiz saatte bitiyor.
beş saati beş saatte bitiyor. <laughs> Sıkıntı olmuyor. beş saatte problem olmuyor. dörtten beşten sonra devam. Devam. Hadi amına koyayım. Bu moddayım. <laughs> Sürekli böyle. İlk dört beş saat sıkıntı olmuyor. Geçen yıl bu şu şöyleydi. dört saatte bu şekildeydi. Mesela dört saatten sonra devam yani üç dört saatten sonra sıkıntı oluyordu. Şimdi altıya çıkarınca beşten sonra olmaya çal-, olmaya başladı. Yani bu beyinle alakalı abi, ne kadar zorlarsanız belli bir süre sonra bir seviye artık senin için kolaya dönüşüyor. Yani şu an özetle şöyle psikolojimden bahsedebilirsem yani o kadar çok kötü değilim. Aslında çok iyi de değilim. Haftalık hedefime ulaşmadığım için ananı sikeyim dedim yani. <laughs> Amına koyayım öyle şeyin işin dedim yani işin. Tabii biraz sövdük, sövüştük, o kadar olacak, yapacak bir şey yok. Şimdi şey yapacağım, e, derse geçeceğim. Yani şimdi dediğim şimdi herhalde bir saate girer, geçerim derse. altı saatlik şöyle dersimizi halledeceğiz, dersimizi yapacağız. Hedefimi otuz beş saate tekrar çıkartmayacağım. Bir otuz saatte daha duracağım. Bir otuz saat tamam diyeceğim. otuz saat iyi. otuz saatte sıkıntı yok. otuz saatte yapabiliyorsun. otuz beş saatte yamuldum. O yüzden otuz saatte haftalık durduracağım. Bir süre daha böyle bir üç hafta daha devam edeceğim otuz saat şeklinde. Mesela bugün pazar, önümüzdeki hafta otuz saat yapacağım. otuz beş saate hedefledim. Bak otuz beş saat yapamadım. Sadece hedefledim bak. otuz beş saati hedefledim, olmadı ya. Çok saçma. Hadi otuz beş saati yaptım, sıkıntı yok desem neyse birader, otuz beş saat yapamadım ya. Onun psikolojisi bile amına koyayım dedirtiyor adama. Bu ne dedirtiyor? Yani normalde benim mesela böyle bir günümün zaten dok-, yani bir yedi saati bitirmek için dokuz saat gidiyor ya. Gün kayıyor. Bu sefer de gece ayakta kalmaya başlıyorum. E gece ayakta kalıyorum. Öğlen ikide uyanıyorum. Çabuk akşam oluyor. Bu böyle bir kaydı. Sonra toparlayamadım. Bir hafta toparlamaya çalıştım. Yemedi abi. Yemedi. Olmadı. Yani gün hızlı bitmeye başladı. Yine otuz saat çalıştım ama psikolojik baskı vardı üzerimde. otuz beş saate çıkartmam gerekiyordu. Yani tüketiyordu yedi saat. Tamam artık okey. altı saatte netleştik. Burası tamamdır. Günlük maksimum altı saat. Haftalık otuz saat. Tamam. Bu şekilde üç hafta daha devam edeceğim. Bu haftanın hedefine ulaşabilir miyim bilmiyorum. Ben bunu yine bakarız. Yine video, bir sonraki videoda falan bahsederiz ulaştık mı ulaşmadık mı diye. Bir de şöyle bir şey var. Bu sınav süreci acayip derecede şöyle bir psikolojik baskı oluşturdu. Mesela birçok kişi kilo alır ya, mesela sınav vardır abi. Sürekli oturuyorsun, kilo alıyorsun. Ben kilo almıyorum. Ben şöyle bir şey var. Yani güçsüzleştim hissiyatına kapılmaya başladım. Yani gerçekten mesela ben normalde spor yapardım. Haftada üç gün, haftada dört gün falan filan ama bu sporu bırakmak zorunda kaldım. Çünkü enerjimi tüketiyordu. Ve bu enerji tüketmesi muhabbetini artık göze alacağım. Yapacak bir şey yok abi. Bu sefer de psikolojik men sıkıntı olmaya başlıyor. Yani nasıl kilo aldığınızda sorun oluyorsa, yani ben, ben de de kilo almıyorum fakat Şey oluyor. İşte güçsüzleştim hissiyatına kapılıyorum. Yani bu yüzden e, spor yapacağım. Spora başlayacağım. Yani haftada üç günde olmasa da yani şuraya geldim mi şu yirmi otuz şınavı yani zorlanmadan çekebilecek bir seviyeye gelmek istiyorum. Yani en azından bir form koruma tarzı bir şey yapmak istiyorum. Hareket yapıyorum. Harekette sıkıntı yok zaten. Odayı topluyorum. Evi temizliyoruz. Ne bileyim paspastı, şuydu buydu, zaten evi biz temizliyoruz. Harekette sıkıntı yok ama güç konusunda yani açıkçası biraz şeyim. Yani o yüzden günlük maksimum altı saat, haftalık otuz saat spora ekleyeceğim. Tabii kendimi böyle mahvetmeyeceğim ama şu psikolojik menki sıkıntıyı da böyle bir giderebilecek derecede bir spor yapacağım. Yani bir kas kütlesi falan yapmakla bir uğraşmayacağım bu dönem. Bakalım o şekilde bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Görüşürüz.